Benim için başkanım biraz bahsetti, sağ olsun, güzel duygularını anlattı burada. Şöyle bir şey var tabii. Trabzon'da doğmuş, büyümüş biri için daha önce ben söylemiştim bazı toplantılarda. Trabzonspor Başkanlığı benim bu hayatta gelebileceğim en onurlu pozisyon. Kendi ailemde başarılı. Yani bunu çok ciddi olarak söylüyorum. Benim için bundan daha ilerisi yok bu saatten sonra. İnşallah bu pozisyonda olduğumuz müddetçe Trabzonspor camiası için hayırlı işler yapacağız. Beraber kupalar kazanacağız, şampiyonluklar kazanacağız. Ama bunlardan çok daha önemlisi, burada birçok arkadaşımız da daha çok iyi bilir. Benden de daha iyi bilen yaş olarak abilerimiz de var burada. O Trabzonspor duygusunu yaşatmak lazım. O çok farklı bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde uzun yıllar birçok defa şampiyonluk potasına girmiş. Fakat belli sebeplerle elinden kupası alınmış demeyeceğim, çalınmış diyeceğim. Bir camia düşünün. Herkes çoluğunu çocuğunu hiç sağına soluna bakmadan Trabzonspor'u büyütüyor. Yani özellikle ben 5 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Daha önce doğma büyüme Trabzon'da yaşıyordum. 5 yıldır işlerim sebebiyle buradayım. Buraya geldiğim zaman gurbette yaşayanlar için Trabzonsporluluğun da ne demek olduğunu daha iyi anlamış oldum. Yani gerçekten çok farklı bir duygu. Çünkü şehrinden uzaksın. Takımın bir şekilde şampiyon olamıyor, yani bir şekilde olmuyor. Yani bazen oluyor olamıyor, bazen kötü yönetiliyor olmuyor, bazen sonuçlar iyi gitmiyor ama olamıyor. Tüm bunlara rağmen onca yıl çocuklarını Trabzonspor sevgisiyle büyüten anne babanın evlatlarıyız biz. Bu çok farklı bir duygu. Gerçekten çok farklı bir duygu. Benim dayımla resmim var. Trabzonspor soyunma odasında. Ben 7 yaşındayım. Benim oğlum 7 yaşında benimle şampiyonluk resmi var. Yani dolayısıyla bunların bir daha yaşanmaması lazım. Yaşanmaması için de ben dahil olmak üzere sizlere de, değerli büyüklerimize de, camianın büyüklerine de önemli görevler düşüyor. Yani ben her zaman söylüyorum, yani benim yapı olarak konunun Trabzonspor olduğu yerde kimseyle kırgınlığım, küskünlüğüm olmasın. Çünkü bu koltuğa oturuyorsan belli bazı şeyleri kabullenmek zorundasın. Eleştiriyi de kabullenmek zorundasın. Yeri geliyor hakareti kabullenmek zorundasın. Bunlar insanın hoşuna gitmese de hayatın gerçekleri. Yani bu hayatın gerçeklerini kabul edemeyen bu koltuğa oturmayacak. Çok net söylüyorum. Benim için de yani Biz tabii uzun yıllar sonra gelen bir şampiyonluk süreci oldu. Şampiyonluktan sonra hep söylüyorum, benim de içinde bulunduğum yönetimin hatalarından kaynaklı olmak üzere sonuçları iyi gitmedi ve buralara geldik. Ben de o pozisyonda kulübümün ekonomik durumunu bildiğim için ortaya çıkabilecek çok kötü sonuçlarla karşı karşıya kalmaması için açık ve net söylüyorum. Yaşayacağım tüm bu sıkıntıları, yaşayacağım tüm bu eleştirileri, hakaretleri bile bile kaçmadım, talip oldum, devam ediyorum. Bu yanlış anlaşılmasın, tekrar ediyorum. Trabzonspor Başkanlığı benim hayatta görebileceğim en şerefli pozisyondur. Ben bunların tamamını bilerek geldim ve hiçbir şekilde bundan çekinmiyorum, ayıflanmıyorum. Yani hani niye böyle oluyor anlamında söylemiyorum. Ben taraftarken de bunları aynen ben de yapardım. Dolayısıyla karşı taraftaki arkadaşların yaptığında aslında kafasının arkasında ne olduğunu biliyorum. Bildiğim için de üzülmüyorum, kırılmıyorum. Hırslanarak daha fazla devam ediyoruz tabii. Yani bunları da yapmak durumundayız. Sayın Başkanım, sen de uygun görüyorsan şöyle yapalım. Ben buraya kadar gelmişken çok değerli misafirlerimiz var. Herkes zamanını ayırmış, buraya kadar gelmiş. Herkesin sorusu olabilir. Aklından geçen, hani bizi gördüğü zaman. Ben her türlü soruya açığım, her türlü soruya cevap verebilirim. Siz de uygun görüyorsanız arkadaşlarımızın sormak istedikleri olabilir. O soruları da alalım. Ben başkan olarak hepsini cevaplayayım.